Merhaba sevgili Sektörel Başarı programı izleyicileri, sektörler arası İstanbul yolculuğumuza Sahra-i Cedid'den devam ediyoruz efendim. Tabii bölgenin en prestijli kebap salonuna konuk olduk. Nezih Sahra Kebap'tayız. Yanımızda işletmenin sahibi bulunuyor. Merhaba.
Merhabalar.
Sizi biraz tanıyalım lütfen.
Daha önce de tanışmıştık sizinle.
Evet.
Ben Mardin doğumluyum. Nezih Aydın. iki binden beri İstanbul'dayım. Ee, Sahra-i Mahallesi'nde bu mekanda hizmet etmekteyiz.
Tebrik ederiz efendim. Gerçekten e, bölgenin en lezzetli kebap ve pideleri sizde.
Daha iyisini yapmaya çalışıyoruz. Bu semtin en şirin mekanı ve sıcak mekanı biziz şu anda.
Salonumuz yoğun talep görüyor gördüğünüz üzere. E, peki kebap çeşitlerini bize sayar mısınız?
Kebap çeşitlerimizden yüz elli çeşide kadar var. Ama burada belirttiğimiz mesela Mardin kebabımız var. E, Sahra kebap özel spreyselimiz.
Evet.
E, fıstıklı kebap, patlıcan kebap, Ali Nazik, e, kuzu ciğerimiz var. Özel istek üzerine bunu koyduk. Daha önceden yoktu.
Yeni eklendi menümüze.
Müşterinin evet talep üzerine koyduk. Çiğ köftemiz, ezmemiz, bu gavurda salata, cevizli olan.
Hepsi taze taze hazırlandı.
Hepsi taze taze taze. Etimiz de zaten günlük geliyor ve ona göre tüketimimizi yapıyoruz.
Hı hı.
Günlük tüketimimiz şekilde et bize geliyor.
Evet. Peki lezzetin kaynağı nereden geliyor? Ustalıktan mı?
Ustalıktan diyelim ya da el marifetinden diyelim. Biraz beceri olması gerekiyor zaten bunda. Ee, ikincisi özenle ve düzgün olması gerekiyor etin. Ayrıyeten bir telefon kadar yakını size, evet.
Sıcak sıcak adresinize ulaştırıyorlar efendim ekibiyle beraber.
Kurye arkadaşlarımız var. yedi tane. Hemen bir telefon açtığı zaman yarım saat yirmi beş dakikaya kapıda oluyor.
Hızlı bir şey.
Hızlı, hızlı bir şekilde ve sıcak. Ee, özel çantalarımız var. Soğumayacak şekilde. Adrese teslim gidiliyor hemen.
Harika. O zaman buradan izleyicilerimizi davet edelim adresimize.
Bekleriz. Sahra Cedid Mahallesi, Şehit İlhanlar Sokak, No on altı, Nezih Sahra Kebap. Bekleriz.
Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Rica ederiz.
Verdiğiniz bu kaliteli hizmetten dolayı kutluyoruz sizi ve ekibinizi.
Teşekkürler, sağ olun siz de.
Evet sevgili izleyiciler, bugün sizlere İstanbul Sahra-i Cedid'den Nezih Sahra Kebap'tan seslendik. Sevdiklerinizle birlikte bu adreste bu güzel lezzetleri tatmanızı öneriyoruz. Hoşçakalın.